Önce Hatay'a bir merhaba diyelim. dört buçuk G ile Hatay'a bağlanıyoruz. Yanlarında kim var? Kadir mi var? Ah ya kim? Tamam peki. Oh, karşımda Kamile Hanım, Aysu ve Abdullah. Kamile Hanım nasılsın?
İyiyim. İyiyim Seda Hanım. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim hayatım. Oh ne güzel böyle görmek sizi.
Ben de teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. teşekkür Ederim.
Kamile Hanım. Kamile Hanım, Aysu ve Abdullah biraz Bekleteceğim sizi.
Efendim?
Nasıl buluşuldu bir izleyelim, sonra konuşacaklarım var. Aysu otuz yaşında, daha önce bir evlilik yapmış. on bir yıl evli kalmış, iki tane çocuğu var. Yanında elini tuttuğu Abdullah yirmi iki yaşında, hiç evlenmemiş, dokuz kardeş. Abdullah, ailen mi onay vermiyor annem?
Evet Seda abla. Ailem ona vermiyor. Hiçbir şekilde yani onay...
Ee, nedir, Yaş farkına mı bozuluyorlar?
Yaş farkı değil de...
Evlenmiş olması, iki çocuğu olması.
daha, evet, daha önce evlen... Evet.
Ee, ailenle konuştun mu hiç Abdullah?
Hiç konuşmadım. Buraya geldiğimden bile haberleri yoklar yani. Kaçtım, kaçırdım geldim bildiniz yani.
Şimdi duydular.
Evet, şu an
Anam! Abo!
Hiç haberleri yok Seda Hanım.
Senin ailenin?
Hiç demedik. Benim ailemin haberi var. Önce bize destek oldular, sonra geri vazgeçtiler.
Neden vazgeçtiler Aysucuğum?
Abdullah'ın ailesi bilmiyor diye, ne sorun yaşarız bilmiyoruz diye.
Her şey böyle başladı. Evlenmek için ailelerinden onay alamayan ve birlikte kaçan Abdullah'la Aysu, Sabahın Sultanı Seda Sayan'a başvurdular. Abdullah ve Aysu'nun aileleri onay vermemekte kararlılardı.
Bir kadın iki çocuğunu bırakmış, Abdullah gitmiş, ona da bir iş olamaz yani.
Ailen kaldıramaz, kardeşlerin kaldıramaz ya. Ben bunları nasıl zapt edeceğim ya? Yarın bir gün sen nasıl gelin gelin olacaksın?
Sen oğlumu kandırdın, götürdün.
Yedirmem kardeşimi sana.
Benim hiçbir çıkarım yok.
Kardeşimi sana yedirmem.
Hiç mi kız yoktu? Gitsin kız bulaydı. Niye iki çocuklu bir kadın?
Ancak Seda Sayan imkansızı başardı. Abdullah ve Aysu'nun ailelerinin bu evliliğe onay vermesini sağladı.
Biz Aysu'nun evlenmesini onaylıyoruz. Evet, evet.
Benim oğlum seviyor yani. Ben bir şey diyemem. Ben kabul ediyorum. Onay veriyorum.
Buraya gelmeseydik senin yardımınla yani bu dereceye vardı yani.
İyi ki geldiler.
Ee, yani çok zor bir şeydi. Yani yardımcı oldunuz. Allah sizden razı olsun.
Aysu ile Abdullah bu güzel haber sonrası soluğu Hatay'da Abdullah'ın ailesinin yanında aldı.
Aysu, Abdullah'ın ailesiyle ilk defa tanıştı, ellerini öptü. Abdullah'ın ailesi Aysu'yu kırk yıldır tanıyormuşçasına bağrına bastı. Kahveler içildi, yüzler gülüyordu. Duygular bir o kadar yoğundu.
Neler hissediyorsunuz şu anda gelin adayınız yanınızda?
İyi hissediyorum, mutluyuz. Aysu'yu sevdik, sevdik, ısındık, kanı sıcak kanlı. Seviyoruz yani.
Dört tane kızım var, beşinci oldu. <laughs>
Abdullah'ın annesi ve babası Aysu'yu tanımadan söyledikleri için pişmandı.
İftira atıldı. Yani biz tanımıyorduk diye her biri bir laf söylüyordu. Biz bilmiyorduk yani onun için yani biz de tedirgindik yani. Melek gibi bir kız yani günahı alıyoruz. Yani bilemiyorduk böyle yani.
Konuşulan bütün e, dedikodulardan hariç kızımız melek gibi bir kızımızdı var yani. Maşallah. Onlar birbirini beğenmiş, birbirini sevmiş, artık yapacak bir şey yok. Mutlu yıllar, uzun yıllar mutluluk dilerim. Aysu'nun kıymetini bilmesi lazım Abdullah'ın. E, Aysu kızımız da onun kıymetini bilmesi lazım.
Aysu ile Abdullah'ın mutlulukları gözlerinden okunuyordu.
Ben çok mutluyum. Böyle karşılaş yani böyle bir şekilde karşılaşacağımı sanmıyordum ben. Yani benim annem babam gibi geldiler bana yani çok sıcakkanlılar, yapmacık değiller, doğallar. Gerçekten çok sevdim ben. Abileri, hepsi çok iyiler.
İyi bir karşılanma oldu.
Çok iyi oldu. <laughs> Hiç yabancılık çekmedim. Sanki benim evim gibi <laughs> hissediyorum ben. Abdullah'tan çok benim üstüme düşüyorlar.
Yani Aysu'ya da dedim yani korkmanı gerektirecek bir şey yok. Senin bağrına da basacaklar, sevecekler de dedim.
Abdullah'ın ailesinin Aysu'yu çok mutlu eden bir de jesti vardı.
Annem falan düşünmüş, her şeyimi almış. Geceliğime kadar almış, çorabıma kadar düşünmüş almış. Çok şaşırdım ben buna. Evet, çok da sevindim ama. Düşünmeleri hoşuma gitti beni.
Biz çok seviyoruz yani bağrımıza bastık sonuna kadar da sahip çıkarız yani. Evet.
Bundan sonra Abdullah'ın annesi, annem, babası babam, abileri abim.
Bu mutlu aile tablosunun oluşmasında çok büyük katkısı olan Abdullah'ın abisi Hasan'ınsa söyleyecekleri vardı.
Şimdi ben stüdyoya gelirken e, ilk önce e, bunların hani birbirini seviyor mu, sevmiyor mu, yapmacık mı, değil mi? Önce gözetledim. Baktım ki e, gerçekten ikisi de içten birbirini seviyorlar. Ben de bunu gözetlediğim zaman onay verdim. Aysu bize gelin olabilir dedim. Ve ailemi ikna ettirdim. Bir aile olduk. Yani şu an Aysu'yla aramıza birden gelmesi çok yani çok anlatılmaz bir şey yani. Gerçekten güzel bir şey oldu. Yani birden bir güvercin işte damımıza kondu. <laughs> Biz de o güvercini içeri aldık yani. Buradan Seda ablaya çok teşekkür ediyorum. Çünkü Seda ablanın olmasaydı bu iş olmazdı.
Ya, ya Hasan ya. Vallahi ağlayacağım ya. Hasan beni ağlatacaktı. Hep beraber yaptık bunu. Hep birlikte başardık. Bütün ekip olarak, e, yapım ekibimiz olarak. E, ayrıca Hasan, konuşmaların beni vallahi ağlatacaktı. Teşekkür ediyorum kardeşim. İlk başta bana da inandığın için teşekkür ediyorum. Bu da çok önemli. İmkansız dediler. Abdullah'ın annesi imkansız dedi. Abdullah'ın babası Alaaddin Bey sağ olsun, Allah ömür versin, ne güzel konuşuyor. İmkansız dedi. Hasan, Abdullah'ın abisi Hasan, olmaz bu iş dedi. Biz büyük bir aileyiz, bu iş olmaz dedi. Ama gördü, baktı ki, kendi söylediği gibi gözlemledi. Biz burada ne kadar çocukları bağrımıza bastık, onları sahiplendik. Neticede onların çocuğunu biz sahiplendik. Onların adına sahiplendik, çocukları koruduk. Hepsine yaptığımız gibi. Şimdi karşımda Kamile Hanım, Aysu ve Abdullah. Kamile Hanım.
Efendim.
Ya sen ne yüce gönüllü bir kadınsın. Sen ne güzel bir annesin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ olasın. Sen de çok iyisin.
Senin o kocaman, o güzel, güzel kalbinden öpüyorum hayatım.
Allah razı olsun. Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkürler.
Sen ne kadar büyük bir e, iyilikte bulundun. O kızı sardın, sarmaladın.
Senin sayende.
Allah razı olsun.
Senin sayende. Sen olmasaydın önce Allah sonra sen vesile oldun.
Aysu'nun, Allah razı olsun. Sizden bunu duymak.
Allah senden de razı olsun.
Ben, ben Abdullah'ı çok sevdim. Abdullah da bunu biliyor. Çok sevdim ama. Aysu'nun annesi çok tedirgindi.
Sağ ol.
Korkuyordu kadıncağız. Ama sen o kadar güzel karşıladın ki.
Aynen, aynen.
Alaaddin Bey öyle güzel karşıladı ki. Biz hepimiz burada çok duygulandık Kamile Hanım.
Sağ ol, Allah razı olsun sizlerden. Sağ olasın, Allah razı olsun. Teşekkür ederim sizlere.
Abdullah, nasıl hissediyorsun? Aysu'da mı bir...
Efendim abla.
Heh. Nasıl? Ay yüzü gülüyor, kıyamam, kurban olsunlar.
Sesim geliyor mu abla?
Evet, duyuyoruz seni. Konuş bakalım. Herkes merak ediyor şu an duygularını Abdullah.
Abla bu duygu anlatılmaz yani, yaşanır, yaşadık da bunu buraya gelerek. Yani bizi çok iyi karşıladılar. Ben de tahmin etmiyordum ama Aysu'ya söylemiştim yani korkulacak bir şey yok diye. Seni severler, bağrına da basarlar yani. Öyle de yaptılar zaten. Ee, yani biz çok mutluyuz abla. Gerçekten yani anlatılmaz yaşanır.
Seni de seviyorlar. Ailen seni de seviyor oğlum. Ailen senden vazgeçmedi. Seni sevdikleri için bütün bu yaptıkları.
Evet abla. Biliyorum abla.
Sen kıymetli bir çocuksun. Biz bunun farkındaydık.
Biliyorum abla.
Aysu da öyle. Tertemiz bir kız.
Sağ olasın abla.
Herkesin başına her şey gelebilir. Herkes her şeyi yaşayabilir. Bugün bana, yarın sana. Kimse birinin bir şeyiyle e, oh benim başıma gelmedi ki diye sevinmesin.
Doğrudur. Evet abla.
Aysu yüzün gülüyor Aysu.
Doğrudur.
Evet Seda abla, çok mutluyum ben.
Ben sana ne dedim? Olacak, üzülme, sabır dedim değil mi?
Evet Seda abla, destekledin beni. Teşekkür ederim her şey için size.
Senin de kalbin ne kadar temizmiş ki bu kadar güzel bir ailenin içerisine girebildin. Çok kıymetli bir ailenin içine girdin kızım.
Evet.
Çok kıymetlerini bil, olur mu?
Evet Seda abla.
Çok kıymetli insanlar. Başından beri hele Hasan abinin, bak maşallah ne güzel.
Evet Seda abla. Çok büyük bir ailem oldu.
Kayınvalidenin sözünden çıkma, bak beni mahcup etme sakın. Sakın beni mahcup etme.
Tamam Seda abla, bana güvenebilirsin.
Ha, söz dinle. Güzel güzel. Dört dön. Evin içinde dört dön.
Dinleyeceğim.
Değil mi? Sonra
Tamam Seda abla. Hasan abinin selamı var.
Abdullah'ın abisi, Abdullah'ın abisi Hasan'ın bu uğurdaki verdiği savaşı asla göz ardı edemeyiz, değil mi Kemal Bey? Adam gibi adam, adamın dibi. Buraya geldi, gözlemledi, baktı, kardeşine baktı, Aysu'ya baktı. Aysu'dan bize gelin olur dedi. Efendim buyurun, duygulandım ben, ağlarım.
Tanrı'dan diledim bu kadar dilek, aman aman, bu kadar dilek. Tanrı'dan diledim bu kadar dilek, aman aman, bu kadar dilek. O yarın yüzünü bir daha görek, aman aman, bir daha görek. O yarın yüzünü bir daha görek, aman aman, bir daha görek.
Gel anam aman yanıma, kıyma bu yazık canıma. Bir kara kaşın, bir kara gözün değer dünya malına. Ah, bir kara kaşın, bir kara gözün değer dünya malına. Bana kısmet değil dizinde yatmak, aman aman, dizinde yatmak. Bana kısmet değil dizinde yatmak, aman aman, dizinde yatmak. Dizinde yatıp da yüzüne bakmak, aman aman, yüzüne bakma. Dizinde yatıp da yüzüne bakma, aman aman, yüzüne bakma. Gel anam aman yanıma, kıyma bu yazık canıma. Bir kara kaşın, bir kara gözün değer dünya malına. Ah, bir kara kaşın, bir kara gözün değer dünya malına.
Hasan! Hasancığım, gördüm seni. Nereye gittin Hasan? Ağlattınız beni burada. Kamile Hanım, Aysu, Abdullah, yüzünüz gülüyor ya. Ne mutlu bize. Biz vallahi baştan tedirgindik. Allah biliyor ya, korktuk, dedik ki ne yapacağız, bu çocukları korumamız lazım. Aile çok büyük bir aile. Bu çocukları reddediyorlar. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Hasan! Hasan beni duyuyor mu? Mikrofonu Hasan'a takın.
Efendim Seda abla. Takıldım Seda abla.
Hasancığım.
Efendim Seda abla.
Sen geldiğinde aslında biz buradaki seyircilerim, misafirlerim de biliyorlar ki vallahi önce tedirgin olduk. Dedik ki eyvah Hasan geldi, yani bu işi koparacak. Ya Abdullah'ı alıp gidecek ya burada dedik yani bu işi kestirip atacak. Ama sen ve o zaman dedin ki biz bir altı ay bir gözlemleyelim dedin. Ee, sonra aldın ikisini de yanına, çıktın sahnenin ortasına, dedin ki bir dakika buradan söylüyorum, Aysu bundan sonra bizim gelinimizdir, namusumuzdur dedin. Şimdi altı ay gözlemleye de, gözlemlemeye devam mı? Yoksa bir an önce nişan, kına, düğün ne yapıyorsunuz? Bana bir anlat Hasan, ne yapacaksınız?
Seda abla sen biliyorsun seni kırmam yani. E, ablam gibi seviyorum. Hala da seviyorum Seda abla. Şöyle yani e, nişanda da düğünü yaparız orada Seda abla. Söz veriyorum size.
Bana bak, burada söz verdin bana.
Yani ablamı kırmam yani.
Bana, bana
Aynen aynen sözüm sözdür Seda abla. Seni buraya seni buraya davet ediyorum misafirim olarak. Gelir misin Seda abla?
ama sen, senin bana sözün var biliyorsun.
Hatay.
Hasan sözü bu, ben inanırım. Dedin ki orada düğün yapacağız, söz dedin burası için.
Evet abla.
Bir düğün de orada yaparız dedin Hasan, hatırlıyorsun değil mi?
Söz Evet sözümün arkasındayım Seda abla.
Sözüm söz diyorsun. Bizim e, Hasan sana bir, bir
Sözdür Seda abla seni kıra...
ne, ne dedi? Ay canımsın benim, canım kardeşim. Vallahi adamsın ya.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şimdi e, Aysu'yla Abdullah bize ilk geldiğinde ekip arkadaşlarım bana dediler ki nasıl yapacağız? En zor bu iş. Niye dedim? Dediler ki aile, Abdullah'ın ailesi çok büyük bir aile. Yani zorlanacağız. Dedim ki konuşuruz ya. İnsanlar sonuçta. Ne olacak dedim yani. Anlaşırız. Aynı dili konuşuyoruz ne olur. Vallahi dediler bu iş biraz imkansız. Abdullah'a baktım, Aysu'ya baktım. Abdullah'ı çok sevdim, Aysu'yu çok sevdim. Ya nasıl yapacağız, nasıl yapacağız? Hakikaten büyük bir aile ve aileye durum ters. Ama Hasan'ın gelmesi, stüdyoda onları böyle gözlemlemesi, hatta iki gün bunlar korkudan Hasan'la oturup konuşamadılar. <laughs> Ay yerim ben sizi, kıyamam ya. Korkudan bunlar tırıs tırıs kaçtılar. <laughs> Ama Hasan dedi ki siz benimle niye oturmuyorsunuz kardeşim? Sonunda gözlemledi ve inandı. İkisinin aşkına, sevgisine inandı. Mühim olan bu. Hasan da inançlı bir adam. Bunu geldiğinde de söyledi. Bakacağım ben dedi. Hiçbir zaman da Aysu'yu ezmedi.
Ezmedi. Alaaddin Bey de ezmedi. Sağ olsunlar. Kamile Hanım da ezmedi. Kamile Hanım hep oğluna, oğlum neredesin? on gündür seni arıyoruz. Oldu mu şimdi hiç böyle? Haberimiz yok. Biz e, emniyete kadar başvurduk. Seni merak ediyoruz dedi kadıncağız. O anne yüreğiyle. Ama kimse Aysu'ya ne hakaret etti. Burada neler oluyor görüyorsunuz. Biz bana bile gelen sözleri yeter ki ailelerin arası bozulmasın diye göğüsleyebiliyorum. Olsun diyorum. Çocuklar mutlu olsun. Ben her zaman söylüyorum. Ben hiçbir tarafın e, yanında olamam. Ben bu çocukların tarafındayım. Onlar bana güvenip geliyorlar. Bana inanıp geliyorlar. İşte Aysu'yla Abdullah gibi. Abdullah bu kadar büyük aileden Seda ablasına geldi. Onlar da beni kırmadılar. Sağ olsunlar. Ben, ben o ailenin önünde gerçekten şapka çıkarırım. O, o güzel gönüllerine teşekkür ediyorum. Bizi böyle çocukları yan yana getirip bizi onurlandırdıkları için teşekkür ediyorum. İşte Kemal Bey burada aylardır bu yüzden oturuyor. Adam, adam işini gücünü bıraktı, aylardır burada oturuyor. Eğer Hasan Kamile Hanım'ı, Alaaddin Bey'i ikna edemeseydi Hasan da burada aylarca oturacaktı. Yalan mı Kemal Bey?
Yani aynen doğru.
Oturacaktı.
Gerçek yani.
Bakacaktı öyle, bu iş ne olacak diye. Ama Hasan Allah razı olsun ki anneciğini ve babacığını, ailesini çabuk ikna etti. Çünkü inandı çocuklara. Onlarla yirmi dört saat yan yana olmak ne demek gördü. Ne kadar oynayabilirsin, ne kadar e, samimiyet, nereye kadar e, yalan olabilir. Bir yerde bir e, patlak verirsin.
Ama evet.
Hasan da baktı ki, Hasan da şey bir çocuk yani, lafı sözü geçen bir çocuk. Baktı ki e, güzel, herkes mutlu, aileye kabul ettirdi. Aysu mutlu, Kamile Hanım.
Efendim.
Vallahi sana, vallahi sana iyi bir kız gönderdim, tembihledim de beni mahcup etme dedim.
Efendim.
Sen ne diyorsun hayatım? Söylemek istediklerin var mı?
Sağ ol. Vallahi yok, senin sayende mutluyuz. Çok sağ ol, teşekkür ederiz. Yani senin önce Allah sonra senin sayende oldu. Memnunuz yani. Teşekkür ederiz sana. Çok sağ ol.
Neredeyse, neredeyse oğlun eğer onay vermeseydiniz Aysu'yu alıp yurt dışına bile gidebilirdi.
Allah razı olsun senden. Aynen.
Evladından olacaktın, Allah korusun.
Aynen, aynen.
Yine de, yine de
Kaybetmek istemezdik yani.
efendim Kamile Hanım.
Dedim kaybetmek istemez yani yurt dışına falan gitmesini.
Peki gençlere bir tavsiyen var mı? Bir anne olarak, evladını çok seven bir anne olarak.
İnşallah onlar da yani muradına erişir. İnşallah mutlu olurlar, birbirine kavuşurlar. Onu dilerim Allah'tan yani. Tek dileğim Allah'tan o.
İşte hepsinin annesi senin gibi biraz hoşgörülü olsa bunların da hepsini paketleyeceğim, <laughs> evlendirip ama bekliyorlar paketler burada.
Hepsi kavuşsunlar, hepsi buluşsunlar, yani mutlu olsunlar.
Seda abla. Seda abla.
Efendim.
Se- Seda abla.
Efendim canım.
Seda abla seni Hatay'a misafir olarak bekliyorum.
Geleceğim inşallah.
Seda abla seni Hatay'a misafir olarak bekliyorum Seda abla.
Geleceğim inşallah.
İnşallah.
Şu kar kalksın geleceğim Hasan.
İnşallah seni seviyoruz Seda abla.
Ben de sizi seviyorum çok.
Söz mü Seda abla? Çok. Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Allah sizden de razı olsun ya. Vallahi çok çok iyi insan.
Ev, evimizde ağırlamak istiyoruz Seda abla.
Efendim Hasan?
Seni evimizde ağırlamak istiyoruz.
Geleceğim vallahi. Geleceğim. Gelmez miyim?
Söz mü Seda abla?
Söz, Seda Sayan sözü. Sen bana söz verdin. Burada düğün.
Ben ben.
Düğünden sonra ben de oradayım.
Söz. Tamam Seda abla, sağ ol, teşekkür ederim.
Geleceğim. Allah'ın izniyle.
Beni kırmadığın için sağ olun. Teşekkür ederim.
Sizi seviyorum, kucaklıyorum.
İnşallah.
Alaaddin Bey'e çok sevgilerimi gönderiyorum.
Biz de, biz de sizi çok seviyoruz Seda abla.
Biz de sizi seviyoruz Seda abla.
Teşekkür ederiz.
Çok çok seviyoruz.
Evet, Aysun'un, Abdullah'ın e, orada yapılacak olan düğününü e, biz de e, ekip olarak takip edeceğiz ve e, çekimleri yapacağız. Burada da Hasan söz verdi, Hasan sözü verdi. Burada da bir düğün yapacağız. İnşallah darısı Yağmur'la Onur'un başına.